Burada da.
Çocuklar, çocuklar, şuradan bir sesler mi geliyor? Ha?
Evet.
Kamil, Hayri.
Ben de duydum.
Ne sesi geliyor?
Köpek sesi gibi bir şey geliyor.
Köpek mi var orada? Ay bakalım mı?
Hadi bakalım.
Büyük köpek mi acaba, küçük köpek mi? Ay bu ne?
Aa, orada, orada bir tane köpek var.
Nerede? Hani?
Geliyor.
Ay dur, göremiyorum burada.
Gel gel gel.
Bakayım.
Bak burada. Bak burada.
Aa, hani?
Orada.
Ay çok tatlı bu köpek. Gel. Gel köpekçik gel.
Gel gel gel.
Ay çok tatlı gerçekten. Gel.
Gidelim oraya.
Ay baksana atlamaya çalışıyor.
Ay zıplıyor.
Hayri Kamil. Ya çok tatlı bu köpek ya.
Çok tatlı. Ya keşke sevebilsek.
Ay evet, keşke sevebilsek ya. Gel.
Nerede? Nereye kayboldu?
Nereye gitti köpek?
Aa orada.
Hayri gelsene.
Çok tatlı ben.
Hayri neredesin?
Orada orada koşuyor. Ben buradayım.
Ay çok tatlı. Hayri sen çağır köpeği, bakalım gelecek mi?
Evet hayır sen çağır bu sefer.
Ay geliyor.
Ay zıplıyor.
Hayri bak sen çağırdın geldi, seni sevdi.
Evet.
Gel sen bizim köpeğimiz ol, çok tatlısın sen ya.
Evet ya çok tatlı.
Ay çok tatlı ya.
Aa horoz sesleri de geldi.
Ay horozlar da varmış burada, her şey var, gördünüz mü?
Ay havlıyor. Aa.
Ya.
Oyun oynamak istiyor.
Ay evet, keşke yanında olsaydık oyun oynardık değil mi?
Çok yalnız kalmış. Evet yalnız kalmış.
Evet.